Biraz çok zor sıkılıyor. Durun ben bir tepsi getireyim. Siz burada kalın. Ya da masa. Tepsi mi masa mı?
Masa.
Dur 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 dur. İşte bizim benim masam.
Tamam.
İşte pastel boyalardan böyle kirlenmiş gibi geldi. Şunu şu yere koyayım. Allah, yemeğim yandı. Pişti bile. Bir tane büyük tabak alalım. Ben çünkü misafirlerime götüreceğim. Bir de küçük tabak alalım. İki tane küçük tabak. Çünkü üç tane kızı var. Ama iki tane kızı var. Ya da ben bir, ben sadece et pişirim. Keselim ilk önce.
Evet.
Ama ilk kabuğunu keselim. Kesmezsek kötü, tadı çok kötü olur. Kusarız. Biraz bu bıçak şaka yaparak keskin gibi geldi bana ama işte şu parlak şeye baksanıza, ışıklarda bazen parlıyor. Bebeği de yan komşuya verdim. Artık onun bebeği oldu. İşte bakın, beşiği var, örtüsü var, emziği de var. Susturunca işte emzik koyuyoruz. Ay dur ya. Ya örtüm kirlenir diye şu masada yapayım. Anne yemeğin pişince bana haber ver. Kokusu gelir burnuma bu. Kestim. Sadece bunun bir, bir tanesini kullanacağız. Ya da bir daha keseyim.